Tamam da gerek yok ki çekmenize.
Hayır, kumanya dağıtılıyor diye haber
Haber vermedik ki, siz niye çekiyorsunuz?
Haber vermeye gerek var mı?
Var tabii. Lütfen çekmeyin. Biz çağırırsak çekersiniz. Hala çekiyor ya.
Biz şimdi haber vermedik size beyefendi. O yüzden çekmeniz yani yanlış şu an. Haber yapılmasını istemiyoruz biz bunu.
Kumanya dağıtılıyor galiba, değil mi?
Ya hayır, kumanya değil. Biz kendi hayrımızı, kendi şeylerimizi dağıtıyoruz. Zekatlarımızı dağıtıyoruz.
Evet.
Lütfen çektiğinizde şey yapar mısınız?
Ama biz istemiyoruz ki, siz niye çekiyorsunuz?
Ya öf, olmuyor ama böyle. Herkesin kendi bir şeyi var.
Yani herkesin kendine göre bir gururu var, bir şeysi var.
Bunu yaptığınız suç biliyor musun?
Durumu kötü olanlar alıyor.
Şey nerede? Yusuf abi nerede?
Araba resmi, plaka resmi. Hayrına nasıl dağıtılıyor bu ya? Berkay.
Beni yazın, beni yazın, ne olsun. Benim iki tane hasta çocuğum var, iki tane. Çocuğum da çalışıyor, babam, kocası, babam şey de çalışıyor, eşim de çalışıyor vallahi. Ameliyat ölçüm çizdim.
Kumanya alamadınız.
Berkay.
Ne istiyorlar size kumanya almak için?
Ya.
Berkay gelsene bir.
Bana bayram. Ben de sonra
AK Parti mi dağıtıyor?
Bilmiyorum.
Merkeze geldiler. Merkezden bütün olduğu gibi şeyi koparan, cüzdanını alan bayanlar, çoluk çocuk hep kapıları çay, şeker filan dağıttılar.
Cüzdan, nüfus kağıtlarını mı verdiler?
Nüfus cüzdanlarını.
Ne yaptılar nüfus?
Kayıt oldular. Kaydetti bayan.
Nereye kaydetti biliyor musunuz?
AK Parti'ye.
Öyle mi diyor? AK Parti'ye kayıt mı oluyorsunuz?
Tabii tabii.
Ben işte
Kumanyada neler vardı biliyor musunuz?
Kumanyada şeker var, çay vardı. Koli vardı. Pirinç falan vardı, gördüm.